ちょっと。<Okay. S 2> okay. İçinde içinde aynalı çarşı annem gidiyor düşmana karşı of gençliğim eyvah ana ben gidiyor düşmana karşı Of gençliğim eyvah Can, Canakkale içinde sen Çanakkale içinde bir uzun sen mi? Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of oh, genç. Kimimiz neşalı, kimimiz evni, Of gençliğim eyvah Kona iyi içinde vurdular beni çana içinde vurdular beni ölmeden mezara koydular beni of gençliğe Gülmeden mezara koydular beni Of gençliğim eyvah